Dostlar hepinize merhaba, hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki 6 yıldır kazıp kazmaya devam ettiğimiz Pi Network 20 Şubat saat 11'de OKX ve birçok borsada listeleniyor. Şimdi Biconomy borsasının şöyle bir grafiği var. 8.73 dolardan bir açılış yapıp yani 33 dolardan bu seviyelere düştüğünü görüyoruz ama bu tamamen gerçek dışı bir fotoğraf. Öncelikle bazı platformlarda dolaşan bu görsellere inanmayın. Yok 314 bin dolar olacak, yok şu kadar olacak vesaire. Kısacası biz bazı analizlerimize göre bir fiyat tahmini yaptık. Dilerseniz yavaştan geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki Binance borsası Pi Network için, ya biliyorsunuz Binance borsası topluluğa önem veren bir borsa. Yani Pi Network'ü listeleyelim mi diye de bir anket başlattılar. Yani Binance kullanıcılarına özel. Topluluğa oy verdirme işlemi yapıyorlar. Yani bu da %90 ihtimalle Binance borsasında Pi Network'ü listeleyeceğini söyleyebiliriz. İlk olarak Pi Network'ü açıklayan borsaların başında gelen OKX'e totalde şu ana kadar 61 milyona yakın bir Pi transferi gerçekleşti. Bitget'e 8, Gate.io'ya da 3 milyon. Tabi bu veriler sürekli güncellendiği için totalde 73 milyon olarak gözüküyor olabilir ama biz, ya benim tahminim göre 500 milyon Pi'ye yakın bir transfer süreci gerçekleşti. Çok uzatmayacağım videoyu çünkü çok az kaldı. Hani 20'sinde listeleniyor. 1,5 güne kaldı neredeyse. Yani bizim fiyat tahminimize gelecek olursak arkadaşlar, açıkçası ben yani 5 ila 10 dolar arası bir açılış yapacağını düşünüyorum. Yani neye göre? Şimdi toplam arza göre, transfer edilenlere göre, hiçbir borsanın elinde olmayışını düşünerekten de böyle bir fiyattan açılış yapabilir. Ancak şimdi Koreliler ve Çinliler dehşet derecede pi topluyor. Ya bunların bir fiyat bilgisi var mı bilmiyorum ama hani Twitter'da gerçekten 500 dolardan alanı da gördüm. 1000 dolardan teklif yapanı da gördüm. O yüzden uzun vadede tutulabilir. En azından örnek veriyorum 20 dolardan ya da 10 dolardan açtı. Çok acil bir nakit ihtiyacınız varsa elinizde olanların %50'sini satabilir, kalanını tutabilirsiniz. 2027'ye kadar stake edenler var. Hani kitleyenler var. 2027'de de birçok pi açığa çıkacak. Şu an kazma işlemleri devam ediyor. Ama ben 10 doların üstünde açacağını düşünmüyorum. Ha çıkarsa da çok mükemmel olur. Benim de elimde var. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Kısaca Pi Network fiyat tahminini böyle 5 ila 10 dolar arası söyleyebiliriz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Binance'da da gelecek, bilginiz olsun. Benden size bir ipucu.